Alo, iyi günler.
İyi günler, ben Sefa, nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler.
Sistemde de bu gözükmekte.
kırk bir T L Kasım ayına ait.
Merve, ben nasıl yardımcı olabilirim?
Çağrı merkezleri, rekabet koşullarının ağırlaşması ve pazarlamanın öneminin artması üzerine ortaya çıkan iş alanlarından biridir.
Emeklilik adına ulaşıyorum efendim. İsmim Ezgi. Hatice.
Geniş kitlelere hizmet veren kuruluşlar, müşterilerinin sorularını yanıtlamak ve telefonla pazarlama faaliyetlerinde bulunmak üzere bünyelerinde çağrı merkezi oluştururlar.
Konuyla ilgili etkin konumda randevu talebiniz.
Çağrı merkezlerinde müşterilerinin çağrılarını alıp, zorunlu konuşma standartlarına uyarak, zamanı da etkin kullanıp müşterilerin sorularını cevaplayan çalışanlara çağrı merkezi görevlisi denir.
Müşterinin sorunlarını anlayabilecek, e, müşteriye yardımcı olabilecek, şikayetlerini doğru kişilere iletebilecek e, kapasitede insanlar olması lazım.
Çok değişik işleve sahip çağrı merkezleri var. Burası, sağlık sigortası satışı yapan bir firmanın çağrı merkezi. Firma yöneticisi, takım liderleriyle günlük toplantısını yapıyor.
Hedeflerimizin birçoğuna ulaştık diye ümit ediyorum.
Lider, toplantıda alınan kararları ekibine aktarıyor.
Şimdi arkadaşlar az önce içeride yapmış olduğumuz yönetim toplantısında aldığımız bazı kararlar var.
Müşteri temsilcileri, günlük satış hedeflerine ulaşmak için müşterilerle doğru iletişim kurmak zorundalar. Telefonla iletişimin kural ve inceliklerini kurslardan öğrendiler. Bu işte oldukça iyiler.
İşsizlik sigortamızla ilgili hizmet verebilmek için aramıştım.
Sadece eğitimli ve bilgili olmak, çağrı merkezi hizmetlerinde başarı için yeterli değil. Sakin olmak ve sabırla hizmet sunmak, görevlilerde aranan en önemli vasıf.
Sizin o gün farklı problemleriniz olabilir. Siz belki iki gün önce bir yakınınızı kaybetmiş olabilirsiniz ya da sabah bir aksilik, kaza yapmış olabilirsiniz. Her şey yaşanmış olabilir. Ama karşınızdaki müşteri bunu bilmez. Sizin profesyonelliğiniz burada başlıyor aslında.
Sinirlenirsen bu işi yapamazsın. Sinirlenmeden hani sinirlerini tamamen kapıda bırakman gerekiyor açıkçası.
Gün içinde hedefin uzağında kalmak ekibin moral gücünü düşürüyor. Takım lideri ekibine bu konuda yardımcı oluyor.
Bunlara sakın kafana takmasan, bunlar ufak tefek sistem sorunlarıyla alakalı şeyler.
Çağrı merkezi görevlisi telefonla iş yapıyor. Mesaisi boyunca kulaklık ve mikrofon onun ayrılmaz bir parçası.
Çağrı karşılarken en önemli faktör karşınızdaki müşteriye güven yaratabilmeniz. Bu güveni yaratabilmeniz için de ses tonunuzun ve kullandığınız kelimelerin çok önemli. Yani nerede nasıl konuşacağınızı biliyor olmanız lazım.
Görevlilerin önemli araçlarından birisi de bilgisayar.
Recep Bey, onu bugün ödemişsiniz. Ben
Çalışanlar sürekli oturmak rahatsızlık verdiğinde işlerine ayakta devam ediyor.
Bu çağrı merkezindeki görevliler kariyerlerinde hızla ilerlemeyi planlıyor.
Burada ileriki zamanlarda yöneticiden tutun da takım liderine kadar birçok pozisyonlara açılabilen bir meslek.
Takım lideri görevlilerin hepsiyle tek tek ilgileniyor. Ekibin hedeflenen başarıyı yakalaması için bu önemli bir etken.
Hüseyin arkadaşımız çok ciddi satış potansiyeline sahip bir arkadaşımızdır. Ama o sadece satış yapmaya odaklar kendisini. Onun kariyer planını çizmek, çizmek ve onu yönlendirmek bana düşer.
Çağrı merkezi hizmet görevliliği her geçen gün talep gören bir meslek dalı.
Eğitimini almış öğrenciler ya da müşteri temsilcisi arkadaşlarımız bu kadar çabuk ve bu kadar geniş ağda yer alan bu çağrı merkezi sektöründe çok rahat iş bulabilirler.
Çağrı merkezi görevlisiyle ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.
beş yüz kırk T L geldi arkadaşlar. Alkışlıyoruz. Bravo!